Gel. Come. Come on. Come. Evet sevgili dostlar. Herkes kanalıma ve videoma hoş geldi dostlar. Biliyorsunuz kendim biraz rahatsızdım. Allah'a şükür biraz iyiyim sevgili dostlar. Hava da iyi. İki gündür kümes temizleyemiyordum. Ee, şimdi erkeklere, yani kart erkekleri salıyorum. Ondan sonra da biraz temizlik yapacağız. Bakalım sevgili dostlar. Gel, gel. Şu anda gene her taraf tüy içinde. Şöyle bir bakalım. Sevgili dostlar, kümes temizlemeden göstereyim. Şu tüye bakın. Görüyor musunuz? Yer gök tüy içinde. Arkadaşlar. Ama az kaldı. Bakalım bunları bir salalım. Gene bir banyo yapsınlar. Her zaman söylüyorum. Tüy mevsimi haftada bir kere salıyorum arkadaşlar. Onu da banyo ihtiyaçlarını gidersinler diye. Görüyorsunuz değil mi? Hava bugün biraz iyi. Bakmayın e, güneşli olduğuna. Gerçekten soğuk hava. O yüzden kalın kalın giyindim. Zaten yeni üşüttük. Bu arada geçmiş olsun dileklerini ileten her arkadaşa, her gönüle tek tek teşekkür ederim sevgili dostlar. Tüy mevsimi maalesef e, fazla e, video çekemiyoruz. Hem havalardan ötürü hem de kuşları salmadığımız için yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Bana e, gene tekrarlayacağım ama bana hep sorular geliyor. Ben bunları hep videoları çekmiş oluyorum arkadaşlar. Tek tek anlatmak, yazmak inanın zor oluyor. Ama e, benim videolarıma girip başlıklardan e, sordukları konu hakkında e, videolar bulabilirler arkadaşlar. O yüzden oradan takip ederseniz sevinirim sevgili arkadaşlar. Ee, şimdi geçen en son videomda buradan iki erkeği buraya geçireceğim demiştim. Şu kümesi temizleyeyim arkadaşlar. Onları da bir salalım gençlere. Ondan sonra e, bugün kendimi iyi hissediyorum ve oraya geçirelim.
Sonra orada kendi ee, ne o eşhanesini tanısın. Şu yedi numaraya dört numara boş şu anda. Oraya iki erkek geçirelim sevgili dostlar. Müsaadenizle bunlar uçarken ben gene temizliğe başlayayım. Bakınız neredeler. Ondan sonra muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim sevgili arkadaşlar. Birazdan görüşmek ümidiyle. Evet sevgili dostlar. Kümesimizi temizledik. Bakınız. Gördüğünüz üzere yedi ile dört e, kapalı. Bu arada kuşlar uçuyor. Ve bugün ha, gelenler var. Çatıda su olduğu için orada banyo yapıyorlar arkadaşlar. Bakalım. Hepsi gelsin. Ondan sonra öbürküleri salıp e, yani gençleri salıp oradan ayıracağımız iki erkeği buraya ayıracağız. Nasıl ayıracağız? Onlar bir gelsin, e, yemini yesin. Tok karnına buraya kapatacağım arkadaşlar. Yarına kadar, yarın da e, ön kapaklarını açık tutarım. Kuşlar eşe atana kadar erkekler yerini belirlesin diye. Görüyorsunuz tüy mevsimi tam gaz devam ediyor. Şuralara bakın. Şuralara bakın arkadaşlar. Her taraf tüy. Biliyorum kuşçuların en sevmediği mevsim e, bu mevsim. Hem kuşlar çok çirkin görünüyor, hem de arkadaşlar etraf tüyden geçilmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Değiştirmesi lazım tüyünü arkadaşlar. Bakınız bazıları bayağı kıvama gelmeye başladı. Neyse bunları içeri alayım. Tekrardan görüşelim. Evet sevgili dostlarım, on tanesi görüyorsunuz, on tane kuş var. Ee, on iki tane de yuvalığım var herkesin bildiği üzere. Şu anda bunların yemlerini vereyim. Ondan sonra öbürküleri salalım dediğim üzere. Ondan sonra da yeni yedi ile dört numaramıza genç erkeklerle takviye edelim. Burası bildiğiniz üzere erkekler bölümü. Şu anda e, yemlerini yiyorlar arkadaşlar. Ondan sonra öbürkülere devam edeceğiz. Bu arada arkadaşlar bana gelen soruların içinde e, en çok e, sorulan sorulardan biri hangi ilaçları verdiğim. Sevgili dostlarım, e, benim bir felsefem var. Güvercin, yani kuş hasta olmadan ilaç milaç vermeyin arkadaşlar. Ha, vitamin, mineral bunlar okey ama ilaç arkadaşlar kuş sağlıksızsa, hastaysa verilir. Siz kendinizden pay biçin. Eğer rahatsız değilseniz bir ilaç alıyor musunuz? Ha, ne yapıyorsunuz? Ek vitamin alıyorsunuz. Vitamin C, B neyse alıyorsunuz.
Ama e, dur, durduk yere bir ağrı kesici almıyorsunuz. Durduk yere bir mide hapı almıyorsunuz arkadaşlar. Yani demek istediğim e, bana sorulan sorular, abi hangi ilaç takviyeleri yapıyorsun? Ha, ne zaman ilaç yapılır arkadaşlar? Ben bunlara dediğim üzere burası eşhane, erkeklerin bölümü. Ne zaman kuşlar eşe atılacaksa, atılmadan bir on gün önce arkadaşlar E. coli tedavisi girerim. Salmonella tedavisi girerim. Yani ikisinden birini girer. Ondan sonra kuşlarımı eşe atarım ki yumurtada e, problem olmasınlar diye veya yavru çıktığı anda ana baba aktarmasın e, içindeki bakteriyi yavrulara diye arkadaşlar. Onların da zamanı geldiği zaman, e, eşe atma zamanı geldiği zaman hep beraber e, seyrederiz, görürüz arkadaşlar ne veriyorum. E, eşe atmadan tüyünü düzmüş kuşa o zaman e, bir E. coli girerim ki niye? Çünkü eşe atılacak. Eş, e, yumurta ve yavruda problem çıkmasın diye arkadaşlar. Başka türlü durduk yere ben kuşlarıma hiçbir ilaç vermem. Sadece dediğim gibi pekmezli su, ballı su, limonlu su bunları veririm arkadaşlar. Sarımsak bunları veririm. Ha, kuş hasta olursa ayrı. Ona göre kendi kuşun dışkısından e, hastalığı teşhis edip ondan sonra e, tedaviye başlarız sevgili dostlar. Bu arada zaten bir kuşunuz hastaysa, bir rahatsızlığı varsa ve bu kümese ay, hepsi aynı yerdeyse arkadaşlar, bilin ki o tek bir o kuşa ilaç vermeyin. Tüm kümesinizi e, ilaçlamanız lazım sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları bitirelim. Ondan sonra e, yavru, yavru dediğim yani gençlerin oraya geçelim. Onları da bir salalım izninizle. Şöyle. Önce şurayı bir kapatalım. Bakınız. Çünkü hava her an gene böyle gözüktüğüne bakmayın, patlak verebilir. Çekelim bunu. Burası da tabii iki gündür temizlenmedi. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Evet. Gençlerimizi havaya verdik sevgili dostlar. Bakınız. Tabii e, bunlar antrenman amaçlı değil. Sadece banyo ihtiyaçlarını ve biraz hava almalarını sağlamak için haftada bir kere salıyorum. Saldığımı söylemiştim arkadaşlar. Neyse, bunlar uçarken ben öbür kümese geçeyim. Orası da tabii tüy içinde. Orayı da temizleyelim. Orada da muhabbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz hava bozacak derken biraz daha güzel açtı. Maşallah. Gençler havada. Bakınız. Görüyor musunuz çıkan tüye dostlar?
Bu da gençlerin bölümü sevgili dostlar. Ama hala bende bir kırgınlık var. Kümes temizlerken bile yoruluyorum arkadaşlar. Atlatamadık daha. Allah'a çok şükür iyiyim. Ama her yerde salgın var şu anda. Sevgili dostlar, aman kendinize dikkat edin. Tekrardan bana geçmiş olsun dileklerinde bulunan herkese çok teşekkür ederim. Bakınız gençler uçuyor. Burada arkadaşlar aşağı yukarı hepsi dişi. Üç tane erkeğim var. İkisi bildiğiniz üzere buraya geçecek. Şimdi onlar da insinler, aşağı alalım. Ondan sonra karnlarını doyurup yedi ve dört numaraya e, yeni gençlerle takviye edeceğiz arkadaşlar. Birazdan görüşelim. Evet sevgili dostlarımız. Gençler de gelmeye başladı. Bakınız. Uçmaya dermanları bile yok. Yani tüy. Gel, gel. Bakın şöyle. Gel. Bunları da içeri alalım. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Gel, gel. Come on, come on, come on, come on. Gel, gel oğlum. Gel, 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 gel. Come on, come on. Come on. Yere değil, yukarı, yukarı. Gel, gel, gel. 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 <clears throat> Hadi bakalım. Yavaş, yavaş. Gel, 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 gel. Gel. Evet sevgili dostlar. Hava güzelken bunların işini de bitirdim. Ee, bazı sorular sorulardan bazı e, sorulardan bazıları da arkadaşlar, bana sorulan sorulardan daha doğrusu. Abi tüy mevsimi salayım mı kuşlarımı? Arkadaşlar ben geçen de izah ettim. Haftada bir kere salarım. Niye haftada bir kere salarım? Ee, bu kümes yakma işlemi yapacağım zaman tüy, yak, tüy, me, e, tüy mevsimi hem e, yuvalıkları yakarım hem kalan tüyleri yıkarım. Ama temizlik benim arkadaşlar günde iki kere maalesef e, bu rahatsızlığımdan ötürü son iki gün temizleyemedim. Ama hem bugün hava güzel hem de e, kuşları salayım hem de temizliklerini yapayım istedim. Hem size de böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Yani e, salabilirsiniz. Aha, antrenman amaçlı değil, hiç zorlama değil. Ne kadar uçarlarsa. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hayvanlarınızı bu mevsimde biraz kilolu tutun. Zaten salmadığınız için, karışık yem verdiğiniz için hayvanlar biraz kilolu olacak. Yani yağlı olacak. Ama hiç sorun değil. Bir ay, bir buçuk ay sonra eşe attığınızda, dediğim üzere geçen videolarımda, hayvanlarınız kendi kendine zaten ee, şeye forma oturacaktır. Yani fazla kilolarını atacaktır arkadaşlar. O yüzden hiç problem olmaz sevgili dostlarım. Şimdi bunları e, yemini verelim. Doyduktan sonra, suyunu içtikten sonra iki erkeğimizi öbür tarafa alalım arkadaşlar. Müsaadenizle. Evet sevgili gönül dostları. Temin dediğim üzere videonun başında şöyle düzeltelim kameramızı. Ne demiştik? yedi numaralı ve dört numaralı bölümümüze genç erkekleri koyacağız. Bakınız hala tüyde kuş. Şimdi e, bu Belçika'dan gelme bir erkek arkadaşlar. Bir arkadaşımdan. O buraya alıştı. Ve bunun yeri, yeri burası arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Hayvan şaşırdı. Şimdi dört numaraya bakalım. Neredesin oğlum? Ha, burada bakınız. Evet şöyle bakayım bir. Kusura bakmayın, tek elle hem çekip hem de ee, kuş götürmek biraz zor oluyor arkadaşlar. Evet. dört numaranın yeni ev sahibi de arkadaşlar. Burası. Şöyle getireyim. Evet. Şimdi evet. Gördüğünüz üzere on iki erkeğe tamamladık arkadaşlar. Artık tek yapmamız gereken bunların tüy atıp ve bu iki erkeğin buraya alışmasını sağlamak. Bakınız şu anda kapattım. İyice yerini benimsesinler. Ondan sonra yemini suyunu gene burada vereceğiz. Bakınız yeni kümes temizlendi. Görebiliyorsunuz değil mi? Her taraf tüy içinde. Evet dostlar, bu işlemi de yaptık. Bunu aslında geçen hafta yapacaktım ama dediğim gibi rahatsızlandım, yapamadım. Şimdi arkadaşlar burada kalanlar hepsi dişi. Sevgili arkadaşlar. Bu işlemi de böyle gerçekleştirdik. Dediğim üzere sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışırım yine. Ee, elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum zaten. Ee, zaten tüy mevsimi fazla yapacak bir şey de olmuyor arkadaşlar. Ee, antrenmanlarını çekiyordum size. Uzak salımlarını çekiyordum. Maalesef e, yarış marış olmadığı için e, böyle video çekmek istedim ve bazı sorulan sorulara cevap vermek istedim. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videomuza son verelim arkadaşlar. Bu arada bakınız, yeni transferlerden benekli olan dişi yirmi iki numara. O da çok güzel bir kuş oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuza da böyle son verelim. Dediğim üzere Ee, herkesin bildiği kendi kadar, benim bildiklerim bu kadar ve Ergunay Sarı sözüyle de her zaman olduğu gibi videomuza son verelim. Sorularınızı her zaman açığım, beklerim. Yorumlarınızı, e, like atmayı, abone olmayı unutmayalım lütfen. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.